Pandemi sürecinde e, hijyen ürünlerine yönelim arttı doğal olarak. Biz de bunu e, sorumluluk, bunun sorumluluk bilinciyle birlikte e, bu alan üzerinde yeni I C U markasıyla yeni ürünler e, tasarlamaya başladık. I C U markasının ürünleri e, özel bir alaşım sayesinde üzerindeki mikroorganizmaların, antiba-, antimikrobiyallerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu iki saat içerisinde yok ediyor. E, bu iki saat içerisinde denmesinin sebebi e, toplam yüzde doksan dokuz nokta dokuza ulaşması, ancak e, yarım saat içerisinde de yüzde doksanından fazlasını yok ediyor. Yaptığımız e, anket çalışmaları sonucunda e, market ve mağazalarda insanları en çok tedirgin eden noktanın market arabalarının sapları olduğunu gördük. Çünkü en çok temas edilen noktalar buraları. O yüzden I C U markası ile birlikte e, ilk ürünümüzü e, market arabası sapı olarak geliştirdik. Bunun yanında perakende sektöründe soyunma kabininin e, kolları, sipariş toplama arabalarının sapları şeklinde yeni ürünlerimizi de e, müşterilerimize sağlıyoruz. Yeni e, çıkan bir ürünümüz ama ilk lansmanımızı yaptıktan sonra çok ciddi dönüş aldık. Hem yurt içinde hem yurt dışında birçok müşteri, birçok müşterimizden bununla ilgili e, talepler gelmeye başladı. E, birçok yerde bunu yakın zamanda e, I C U markasıyla ve güvenli temas noktası olarak e, insanların buluşacağını düşünüyoruz. İlk çıkış noktamız dediğim gibi az önce anketle yaptığımız e, ve so-, anket sonuçları üzerinden perakende sektöründe olması e, sebebiyle ilk ürünümüz market arabası sapı, ancak e, bu ürün birçok farklı alanda neredeyse her sektörde kullanılabilecek bir ürün. E, oteller, restoranlar, kamu kuruluşları, hastaneler, sağlık, e, sağlık kuruluşları, kamu kuruluşları, özel kuruluşlar gibi ya da e, toplu taşıma araçları birçok alanda bu ürünü kullanabiliriz. Ürün e, yapısı itibariyle, herhangi bir kaplama olmadan yapısı itibariyle bu özelliğe sahip olduğundan dolayı bunu e, günlük hayatımızda dahi her alanda bildiğiniz anahtarlık olarak da, belki bir kalem olarak da, e, toplu taşıma araçlarında kullandığımız, e, tuttuğumuz saplar olarak da, askılar olarak da her yerde bunu uygulayabiliyoruz, her yerde bunu kullanabiliyoruz. Mikrobiklerin olduğu, temas noktalarının olduğu her alanda, her sektörde, buna otomotiv sektörü de dahil olmak üzere e, kullanmayı planlıyoruz. Bu alanlar üzerinden yeni ürünler, I C U markasıyla yeni ürünler geliştirmeyi planlıyoruz. E, I C U markasının olduğu yerlerde, e, insanların bu markayı gördüğü yerlerde güvenli temas noktası olarak düşünerek korkusuzca e, istedikleri şekilde temas edebilmesini planlıyoruz. Bu alaşım Çevre Koruma Ajansı E P A tarafından onaylı bir alaşım Amerika'daki e, ve bu alaşımın üzerindeki etkisi, e, virüsleri, antimikrobiyalleri öldürme etkisi Akdeniz Üniversitesi tarafından test edildi. Biz e, testimizi gönderdik. Orada e, aynı şekilde bizim belirttiğimiz şekilde iki saat içerisinde üzerindeki antimikrobiyallerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürdüğü tescillendi.
Aynı zamanda şu anda e, COVID üzerinde de bir test yapıyoruz, yaptırıyoruz. E, onun da sonuçları çıktığında tescilli olarak, onaylı olarak aldığımızda onu da e, tekrardan paylaşacağız. İçindeki alaşım sayesinde e, ilk temas edildiğinden itibaren üzerindeki mikrobikleri öldürmeye başlıyor. Bu e, kullandığımız market arabaları üzerinde, marketlerde sıralı dizilen market arabalarını düşünürsek, e, aldığımız, kullandığımız market arabası, ilk teması uyguladığımız I C U marka e, ürünle ürün kullanılmış market arabası, market arabası üzerinden e, sirkülasyon sağlandığında, ilk kullanım bittikten sonra tekrar aynı e, kullanım e, geldiğinde üzerinde e, geçen zaman içerisinde zaten üzerindeki mikrobiklerin çok büyük bir bölümü, neredeyse tamamı yok edilmiş durumda oluyor.
Yani
Devam ediyorum konuşmaya. Bu şekilde kullandığımız e, market arabası bizim işimiz bittikten sonra tekrar yerine koyduk koyduğumuz şekilde e, tekrar yeni sırası geldikten sonra diğer arabalar kullanıldı ve içinden bir zaman geçti. Belirli bir sirkülasyon sağlandıktan sonra tekrar aynı arabaya geldiğimizde geçen zaman içerisinde üzerindeki mikrobiklerin neredeyse tamamı yok olmuş durumda olacak ve e, tekrardan güvenle kullanılabilecek. I C U marka ürünler güvenli temas noktası olarak aynı zamanda bunu kullanan markalar için hem kendi çalışanları hem müşterileri açısından sosyal sorumluluk projesi olarak da kabul edilebilir. Ee, diğer malzemelerde paslanmaz çelik gibi, gümüş gibi malzemelerde, gümüşün de evet üzerindeki e, bakterileri ve mikropları azalttığı bilgisi mevcut ama e, I C U marka ürünler bu metal e, sınıfına göre, sınıflarına göre daha doğrusu çok daha fazla e, etkili. Özellikle bizim yaptığımız testlerde paslanmaz çelikle kendi ürünümüzü karşılaştırdığımızda biz iki saat sonra evet yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürdüğünü gördük ama paslanmaz çelikte iki saat sonra yüzde altı, yüzde yedi gibi bir azalma ki bu da kendi doğallığından kaynaklanan mikrobi, e, mikrobiklerin e, doğasından kaynaklanan bir e, durum. Yani e, paslanmaz çelikte bu tarz bir öldürme özelliği yok. E, piyasadaki ürünlerin, hijyenik ürünlerin birçoğu antibakteriyel. Antibakteriyel olması antimikrobiyal olduğu anlamına gelmiyor. Antimikrobiyal olmadığı sürece de herhangi bakterileri, mikropları ve virüsleri öldürdüğü anlamına gelmiyor. Ee, bizim ürünümüz antimikrobiyal ve e, bu durumdan dolayı hem üzerindeki bakterileri, hem mikropları, hem de virüsleri öldürme özelliğine sahip.
Tamam. Ofiste değil misin? Ofiste misin? Uğrabiliriz hocam o tarafta. Yani işin varsa sonra gelelim. Biz o taraftaydık, uğrabilir miyiz? Uğrayalım dedim. Böyle bir kahve içmeye. Devam et.
I C U, temas yüzeylerindeki mikroorganizmaların yok edilmesini sağlayan ve üç G tarafından yenilikçi bir anlayışla geliştirilmiş hijyenik ürün markasıdır. İçeriğinde kullanılan özel alaşım sayesinde insan temasıyla üzerinde oluşan en tehlikeli mikrobikleri bile anında öldürmeye başlayan I C U, mikrobiklerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun iki saat içinde öldürülerek yok edilmesine destek olur. I C U, müşteri mutluluğu ve sadakatini güçlendirir. Markanıza artı değer katar. Market ve mağazalarınızda müşterilerinize güvenli ve hijyenik bir alışveriş deneyimi sunmak için I C U. Temassız değil, güvenli temas. I C U ile güvenle dokun.